Herkese merhaba, ben Duygu.
Ben de Ela.
Bugün Ela ile size çok keyifli bir oyundan bahsedeceğiz. Oyunumuzun adı Bekle, Sabret, Kazan. Başlayalım mı Ela?
Başlayalım. Bu sefer zarla merak ediyorum nasıl.
Tamam, zarla oynayalım o zaman. Al bakalım.
İnşallah.
Buraya atabilirsin. Böyle ortaya at. Elinde döndür. Çok güzel. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4.
4 tane.
Evet, 4 tane ilerlet bakalım piyonunu.
1, 2, 3, 4.
Buraya. 3 ve 4. Çok güzel. Şimdi duygularım geldi. Duygularım kartını alalım. Evet, bu kartı alabilirsin. Ben sana okuyayım. Matematik ödevin sana çok zor geldi. Yapamayacağını düşünüyorsun. Ama yapmak zorundasın. Nasıl hissederdin? Ne yapardın?
Sinirli.
Sinirli hissederdin. Peki ne yapardın?
Birinden yardım alıp ödevimi yapardım.
Ödevini yapardın. Çantana koyardın. Evet. Şimdi sıra bende. Ben atayım zarımı. Bana da bir geldi. Bana da sabretme konuları geldi. Bakalım sabretme konularındaki kartımızda ne yazıyor? Bunu da seninle birlikte cevaplayalım, olur mu?
Olur.
Dondurma almaya gittin. Uzun bir kuyruk var. Sever misin dondurmayı?
Evet, severim.
Yalnız önündeki çocuk ne alacağına bir türlü karar verememiş. Sen de bekliyorsun ve uzun zamandır bekliyorsun. Ne yapardın?
Şarkı söylerdim.
Şarkı mı söylerdin? Yani beklerken biraz daha keyifli hale mi getirirdin beklemeyi?
Evet.
Çok güzel. Şimdi ben ne yapardım?
Ne yapardım?
Ben de o sırada yanımda biri varsa belki yanımdaki kişiyle konuşurdum. Hangi dondurmayı alacağımı, neyle alacağımı düşünürdüm belki o sırada. Olur mu?
Olur.
Şimdi sıra sende. Al bakalım. Sayalım.
Bekleme alalım.
Kaç geldi?
1, 2, 3.
Evet, 3 gelmiş. Hadi ilerlet bakalım piyonunu. Piyonunu ilerlet.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Bekleme alanına git. Bu bekleme alanı, buraya geliyoruz.
Tamam.
Şimdi de bekleme alanı kartını alabilirsin.
Bekleme alanı. Bu kartı alacağım.
Okuyayım ben. Şöyle gösterelim mi kameraya da?
Evet.
Bakalım neymiş? En sevdiğin yeri düşün. Şimdi en sevdiğin yeri düşün. Neresi?
Oyuncakçılar, mağazalar.
Tamam. Oyuncakçılar. Şimdi gözlerini kapattın.
Kapattım.
Ve kendini bir kuş olarak hayal et. Evet. Yukarıdan nasıl görünüyor? Neler görüyorsun?
Bir restoran, bir çocuk müzesi görüyorum. Bir de bir tane ev görüyorum.
Şimdi bunu bir dakika boyunca tarif etmeni istiyormuş. Süremizi başlatalım mı?
Tamam.
Anlatmaya başlayabilirsin şimdi.
Bir oyuncak müzesi gördüm. Bir çocuk müzesi gördüm. Bir de bir lokanta.
Lokanta var. Daha anlatmaya devam edebilirsin. Süremiz var.
Sonra bir yarışma alanı gördüm. Yarışma alanında arabalar yarışıyordu. Sonra hayvanat bahçesindeki hayvanları görüyordum ve çiçeklerle kelebekler görüyordum.
Hangi hayvanlar var hayvanat bahçesinde?
Aslan, kaplan,
Gözlerini kapatmaya devam et düşünürken.
aslan, kaplan, hangi hayvanlar olurdu ya? Buldum.
Ne geldi aklına?
Yılan.
Yılan var. Yukarıdan bakıyorsun, bir kuş olarak kendini hayal ettin. Lokantalar var, hayvanat bahçesi var, arabalar yarış yapıyor. Bir sürü şey hayal ettin. Harikasın, süremiz de doldu. Evet. Şimdi sıra bende. Bakalım ne geldi?
Dur.
1, 2, 3, 4, 5. Sabrını test et. Bakalım sabrını test et kartında ne yazıyor?
Biz burada beraber cevap verelim.
Tamam, bunu birlikte yapalım o zaman. Bu sabrımızı test etme kartında ne diyor biliyor musun Ela?
Ne diyor?
Pullardan, burada gördüğün pullardan şöyle ikimiz de birer tane elimize alacağız. Sen hangi renk istersin? Al bakalım. Ben de aldım bir tanesini. Şimdi bir dakika boyunca süremizi başlatacağız. Bir dakika boyunca bir elimizden diğerine düşürmeden geçireceğiz. Evet. Bu eline, sonra bu eline.
Evet, bu bunun için.
Sonra bu eline. Bir dakika boyunca bunu yapacağız.
Tamam.
Hadi bakalım. Gözlerin açık kalabilir. Düşürmeden. Nasıl gidiyor?
İyi.
Çok güzel yapıyorsun. Düşürmeden, sabrederek diğer elinden diğerine geçiriyorsun ve bir dakikamız doldu. Harikasın Ela. Çak.